Ve okullarımız açılıyor. Senle beraber artık yedinci sınıfız ve muhteşem bir şekilde okullarımızın açılmasını kut- ama tabii ki yüz yüze, yüz yüze açılamadı, uzaktan açılıyor.
Uzaktan açılıyor hocam ya.
Olsun ama yine de öğretmenimizle derslerimize başlıyoruz.
Yine de şükür.
Canlı derslerimiz, aynı zamanda E B A'dan derslerimiz ve sana çok güzel bir sürprizim var. yedinci sınıf derslerine hazırlanabilmem için evladım benim. Tabii ki geçtiğimiz dönemki gibi evokul kampı başlıyor.
Harika hocam, süperdi.
Biliyorsun pandemi başladığı zaman bir anda biz evokul yaptık ve evokulla seninle beraber bütün derslerini canlı canlı yaptık. İşte aynı şekilde yedinci sınıf evokul programıyla canlı canlı bütün derslerimizi yapacağız. yirmi bir Eylül'den itibaren bu program bu arada i butonundan indirebilirsin. O okul evinin duvarına asabilirsin evladım benim. Matematik, tam sayılar toplama çıkarma, aynı zamanda uzay teknoloji, uzay kirliliği, fende, aynı zamanda iletişime başlıyorum sosyalde, Türkçe'de fiiller, İngilizce'de appearance, person.
Bütün bunların hepsi canlı mı hocam?
Hepsi teker teker canlı canlı ders yapacağız seninle beraber ve yorumlarını okuyacağız. Aynı zamanda etkileşim yapacağız ve bunun yanında şunu da söylemek istiyorum. U E P yani uzaktan eğitim programımızda Türkiye'deki Tonguç kitapçılarını, tüm Tonguç kitapçılarında i butonundan ulaşabilirsin. Kendine yakın olan il ve ilçelerinden Tonguç kitapçılarından alabilirsin evladım benim. Ve bunun için de teker teker seninle beraber kullanacağımız, hemen göstermek istiyorum. Bak yedinci sınıf eğitim programımız. Burada altı haftalık bir eğitim programı hazırladık sana. Aktivitelerine varıncaya kadar, yani gün içinde ne yapacaksın? Evde oturuyorsun ama tam okula gidemiyorsun ama ne yapabilirsin? Mesela Uluslararası Uzay İstasyonu'nda günlük yaşam başlıklı videoyu izleyin mesela.
Oo.
Bir müzik aleti kullanın veya öğrenmeye çalışın mesela. Aynı zamanda işte otuz sayfa kitap oku, bir saat. Bunun gibi aktivitelerle beraber.
Hocam online oyunu yazdınız mı?
Mesela uzay teknoloji, uzay kirliliği ile alakalı dersimizi çalışacağız.
Oyun oynamak istiyorum.
E B A dersi izleyeceğiz, canlı derse katılacağız. Görevlerimiz var burada. Aynı zamanda ödevlerimiz var burada. Ve bu şekilde altı haftayı dolu dolu geçireceğiz. Bir de arkasından ne yapacağız biliyor musun? U E P deneme sınavı yapacağız. U E P deneme sınavıyla seninle beraber buradaki öğrendiğimiz konuları tekrar edeceğiz.
Aa.
Ve bu tekrarlarımıza da elde ettiğimiz netleri buraya yazacağız. Netlerimize uygun bir şekilde kaynaklarımıza çalışacağız. Ve benzeri muhteşem bir sistem hazırladık sana evladım benim. U E P deneme, U E P programını, yani U E P'i aslında i butonundan kendine yakın olan kitapçıdan alabilirsin. Ve bu programı da ücretsiz bir şekilde odanın duvarına indirebilmek için asabi, indir, indirip, indirip asabilirsin evladım ve i butonundan alabilirsin. Ve aynı şekilde senle beraber evokulla canlı canlı derslerimiz başlıyor.
U E P almak için kırtasiyeye gidiyorum hocam. Kitapçıya gidiyorum.
Hadi gel bakalım şimdi detaylarına bakalım. Evet, şimdi telafi dönemimiz bitti. yirmi bir Eylül'de yeni dönem başlıyor demiştik sana.
Yeni bir dönem, yeni bir şans.
Telafi dönemimizi artık bitirdik çok şükür. Artık okulda yeni konuları işlemeye başlayacağız. Uzaktan eğitim döneminde evokulla zaten senin yanındaydık hatırlıyorsan. Ve her gün canlı yayınlarımız devam edecek.
Geçen sene çok güzeldi hocam.
Her gün canlı canlı dersleri yapacağız. Derslerimizin canlı olması bizim için çok değerli. Çünkü evladım benim, aynen hem yorumlarını okuyoruz hem senin verdiğin cevaplara bakıyoruz ve seninle beraber interaktif bir ders yapıyoruz.
Adımı oku, adımı oku.
Ve konu anlatımları olacak. Evokul kampımızda rehberlik motivasyon videoları olacak. Canlı yayınlar, yazılı videoları gelecek. Yazılılar zamanında kamp ve programlarda siz, seninle beraber olacağız. Ve zaten Milli Eğitim Bakanımız dedi ki yazılılar artık okullarda parça parça gelinerek yapılacak.
Aa.
Hiç merak etme dedi ve dolayısıyla yazıları da hazırlanacağız. Merak etme seninle beraber. Ödüllü sorumuzu yap, yorumları yolla. Programını indirmeyi unutma evladım. Açıklamada da var ve ilk yoruma da koyacağız. Merak etme. Aynı zamanda hem programımızı indir hem de e, Sınavlara evokulla beraber harika bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere evladım.
Sağ olun hocam.